Hepinize merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle tavuklu, patatesli bezelye yemeği yapacağım. Tenceremize birazcık sıvı yağımızı gezdirelim. Ardından kuşbaşı şeklinde doğramış olduğum tavuklarımı koyacağım. Tavuklarımızı biraz kavuralım arkadaşlar. Bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. beş yüz kişilik bir aile olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı da birkaç taşım kavurduktan sonra bir adet doğramış olduğum soğanımı ekleyip karıştırmaya başlıyorum. Ardından iki adet doğramış olduğum havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlarımızı da kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, havuçlarımızı da iki üç dakika kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçasını ilave edelim. Salçamızın kokusu çıkana kadar iyice karıştıralım. Bu kıvamda olması bizim için yeterlidir arkadaşlar. Şimdi doğramış olduğum dört adet patatesimi ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sarımsaklarımızı ilave edelim. Sarımsaklarımızı koyduktan sonra tuzumuzu, pul biberimizi, karabiberimizi koyup iyice karıştırmaya başlayalım. Ardından bir su bardağı sıcak suyumuzu üstüne gezdirelim. Yemeğimizi kısık ateşte pişmeye bırakalım. Patateslerimi çok pişirmedim çünkü biraz sonra bezelyelerimi ilave edeceğim.
Ben konserve bezelye kullandım. Evet, şimdi bezelyelerimi kattım. İyice harmanlıyorum. Bezelyelerimizi de kattıktan sonra yemeğimizi yedi sekiz dakika pişirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.